Kripto paralarla yeni tanıştın ve karşına ilk çıkan şeylerden, sana ilk bahsedilen projelerden bir tanesi de Telegram kazım uygulamaları. Bunlar arasında geçtiğimiz son süreç içerisinde en popülerlerden bir tanesi Hamster Kombat. E doğal olarak da hakkında birçok farklı soru bulunuyor bu proje hakkında da. Son geçtiğimiz süreç içerisinde yine sosyal medyanın da etkisiyle birçok farklı söylenti de yer aldı. Bu proje scam mi? Kimseye doğru düzgün para dağıtmayacak. on dolar, yirmi dolar, ne zaman listelenecek, parayı nasıl çekeceğim gibi hakkında birçok farklı soru bulunuyor. Ben bu videoda ağırlıklı olarak para çekimi nasıl gerçekleştirilecek, bu Telegram kazım uygulaması ne zaman listelenecek ve günlük şifreleri nereden ne şekilde ulaşabilirim, kazancımı ne kadar yükseltebilirim gibi soruları sizlere cevaplıyor olacağım. Hemen hızlı bir şekilde videomuza giriş yapmak istiyorum. Fakat öncesinde biliyorsunuz ki bu tarz videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Haydi videomuza geçelim. Herkese selamlar, merhabalar. Ben Yunus Emre Çelik. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hamster Kombat için sizlere bir video hazırlamak istedim. Ağırlıklı olarak ne zaman listelenecek ve para çekimini ne şekilde gerçekleştiririmin sorusunu sizlere aktarıyor olacağım. Öncelikle Hamster Kombat projesini bir sizlere anlatmak, tanıtmak istiyorum. Bu proje bildiğiniz gibi Notcoin'in ardından piyasaya sürülen ve telefon ekranına tıklayarak kazım yapabileceğiniz bir uygulama. Bunların günlük şifreleri vesaire günlük kartları, komboları bulunuyor ve bunlar sayesinde kazancınızı, elinizdeki bakiyeyi çok daha fazla artırabiliyorsunuz. Günlük bakiyelere, günlük şifreleri öğrenmek isterseniz eğer ben bu videonun altında açıklamalar ve sabit yorumlarda yüzde yüz ücretsiz bir Telegram kanalı bırakacağım. Oradan kolay bir şekilde günlük şifreleri ve önemli gelişmeleri öğrenebileceksin. Ek olarak bunlara tabii ki de kripto para piyasasına yeni giriş yapan birisi olduğun için çok yüksek olasılıkla sana ücretsiz katılabileceğin etkinlikleri, kendi yatırım yaptığım projeleri, marjin işlemlerimi, piyasa beklentilerimi tarzında kripto para piyasasına dair yani her şeyi öğrenebileceğin iki adet Telegram kanalı bırakacağım. Oraya gelmeyi unutma demek istiyorum. Dediğim gibi sabit yorumlar ve açıklamalar kısmında Telegram kanallarım bulunuyor. Şimdi Hamster Kombat projesine bakacak olursak şu anda YouTube kanalında otuz milyondan fazla bir takipçi kitlesi bulunuyor. Twitter'da on bir milyondan fazla ve Telegram'da ise kırk sekiz milyondan fazla bir takipçi kitlesi bulunuyor. Bu projenin gerçekten çok ciddi bir kitlesi olduğunu düşünüyorum bu projenin. Hemen hızlı bir şekilde de para çekmenin nasıl gerçekleştirebileceğini sizlere aktarmak istiyorum.
Şimdi para çekebilmemiz için aslında bu kazım yaptığımız projenin listelenmesi gerekli. Listeleme demek de Binance, Gate nokta io, M X C, Coinbase, O K X tüm bu borsalar ya da bir tanesinde bile listelendiği zaman siz paranızı çekebileceksiniz. Şu anda herhangi bir şekilde resmi bir açıklama yok. Şu tarih arasında listelenecek tarzında. Fakat ben şunu sizlere söylemek istiyorum. Ben kripto para piyasasında neredeyse dört yıldan beş yıldan fazla aktif olarak bulunan birisiyim. Ve piyasa beklentilerime, geçmiş tecrübelerime baktığım zaman ben bu projenin Temmuz ayı içerisinde, yani birkaç hafta içerisinde listelenip ardından da para çekebileceğimizi sizlere söylemek istiyorum. Para çekmek isterseniz eğer, şimdiden sizlere şunun hatırlatmasını yapmak istiyorum. Bu kazım yaptığımız uygulama gün gelecek diyecek ki artık kazım yapmayı ben tamamen durdurdum. Listeleniyoruz. Listelendiği süreçte hiçbir şekilde kazım yapamayacaksınız. Çekim yapamayacaksınız. Listelendikten sonra ancak paranızı çekebileceksiniz. Bunları satabileceksiniz ya da tekrardan satın alabileceksiniz kendiniz para vererek. Bunları yapmak isterseniz şahsi düşüncem, bu projenin ilk listelenebileceği borsa Gate nokta io ve M X C. Bundan emin olun. Ben bu videonun altında iki borsanın da hatta diğer borsaların da en yüksek komisyon indirimli linklerini size bırakacağım. Ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Binance dünyanın en büyük borsası. Binance'te listelenme ihtimali bu projenin ilk olarak Binance'te listelenme ihtimali de çok yüksek. Yani yüzde yüz, yüzde elli, yüzde elli gibi düşünün. Ya Binance'te ilk listelenecek ya da Gate nokta io M X C borsasında listelenecek. Binance'te listelenmesi şu yüzden yüksek. Çok büyük bir topluluğu var. Proje ekibi düzgün şekilde çalışıyor. Likiditeyi düzgün kontrol etmeye çalışıyorlar. Listelenmeye yakın da işlem hacimlerinde bir artış, e, doğru şekilde devam etmeye devam ederse, işlem hacimleri likiditeyi doğru şekilde kontrol etmeye devam ederlerse eğer, bu proje Binance Launchpool ile bizim karşımıza çıkar ve ardından piyasaya devam eder demek istiyorum. Piyasaya sürüldüğü, piyasaya sürülmeden önce sizler bu borsalara aslında kayıt olmalısınız. Dediğim gibi ben bu videonun altında en yüksek komisyon indirimli şekliyle Binance, Binance T R, Gate nokta io, M X C'nin linklerini bırakacağım. Binance en büyük ve en güvenilir borsa. Binance T R kullanıyorsanız hesabınıza aslında banka hesabınızdan I B A N'a para aktarıyorsunuz ve ardından transfer et diyerek Binance'e aktarım yapabiliyorsunuz. Keza Binance T R'yi de kullanabiliyorsunuz. Ama Binance'de kullanmak en doğru tercih olacaktır. Şimdiden mailinizle aşağıdaki linklerden kayıt olun en azından. İleride sizlere şu tarihler arasında Paranızı çekebilirsiniz, bu coin listeleniyor dedikleri zaman alelacele gelmesin. Mailinizde bir kayıt olun. Para yatırmanıza da gerek yok. Mailinizde dediğim gibi kayıt olun. En azından bekletin. O bari hazırda olsun borsalarınız. Dediğim gibi en yüksek komisyon indirimli olduğu için aslında herhangi bir şekilde sen tarayıcıdan Binance yazdığın zaman senden fee ücretleri alacak. Örneğin sen paranı yolladın. bin dolar gibi bir para yolladın. Senden bir dolar iki dolar gibi bir para çekecek. Ben sana bunu neredeyse sıfır ücret şekilde yapıyorum. Sıfır komisyon ücreti ödüyorsun ve paranın kesintisiz bir şekilde hesaplarına geçiyor. Ek olarak Binance T R'nin düzenlemiş olduğu etkinlik de var. Nakit çekilebilir etkinlik. Ekrana şu anda koyarım. Ayrıca Gate nokta io'nun yine benim takipçilerime özel düzenlemiş olduğu etkinlikler var. Bunları yapabilmeniz için benim linkimle kayıt olmanız gerekli demek istiyorum. Hamster Kombat projesi dediğim gibi para çekilebilmesi için aslında listelenmesi gerekli. Listelenebileceği borsaları da sizlere aktardım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ayrıca dediğim gibi ben Telegram kanalımda günlük şifreleri sizlere aktif olarak vermeye çalışıyorum. Telegram kanalıma da giderek bu günlük şifreleri vesaire öğrenebilirsiniz demek istiyorum. Bu saydığım tüm borsaların kayıt linkleri de bu videonun altında bulunuyor. Benim bu videoya dair de sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Bu tarz videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı da doğal olarak sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum.